Yeni yıl için koyduğunuz hedeflere muhtemelen ulaşamayacaksınız. Yani bu yılda, geçtiğimiz yıllarda da sürekli hedefler koydunuz Ocak ayından başlayarak. Ama gerçekçi olacak olursak bunların %99.99'u başarısız oldu. Çünkü çok temel bir hatanız var. Bugün bundan bahsedeceğim. Kadınlar Adası'ndayım, yani Isla Mujeres'teyim. Şöyle bir göstereyim etrafı. Burası böyle aşırı dalgalı. Umarım sesim de yani çok şeye gitmiyordur. Outdoor, rüzgar seslerine karışmıyordur. Bakın böyle çok chill bir yer. Evet, şu an yılbaşının üzerinden biraz zaman geçti. Muhtemelen yeni yıl için ya da yeni yılla beraber başladığınız birçok plan ya bugünlerde başarısızlığa uğradı ya da önümüzdeki günlerde patlayacak. Zaten bu videoyu izliyorsanız çok büyük ihtimalle yeni yıl için kurduğunuz bir hedef hayal kırıklığına uğramıştır. Bu hedefiniz de her şey olabilir bu arada. Yani cime gitmek olabilir, her gün sabah erken kalkıp ders çalışmak olabilir, her gün sabah sadece erken kalkıp yürüyüş yapmak olabilir, belli bir her gün işte kilo vermek olabilir. Birçok farklı hedefiniz olabilir. Ama büyük bir mentalite hatası yüzünden bugünlerde patlıyor ve patlayınca bırakıyorsunuz. Ben de bu arada kendimi sizden ayırt etmiyorum. Ben de o gruba, daha doğrusu ben de bu gruba dahilim. Ben de 100 gün boyunca YouTube'a her gün bir video atacağım dedim. İlk 15 gün attım da aslında. Hatta bazı günler 2 video attım. Ama 15. gün uluslararası bir seyahatten dolayı video atamadım. Gördüğünüz üzere burası çok Kanada'ya benzemiyor. Ben normalde Montreal, Kanada'da yaşıyorum. Ocak ayı şu anda. Burası Isla Mujeres, Kadınlar Adası, Cancun, Meksiko'da. Meksika'da daha doğrusu, Meksiko İngilizce. Ama yani kurduğum bir düzenin, hayalin mi diyeyim ya da işte ne dersiniz buna, bir hedefin belli bir günde başarısızlığa uğraması ya da aksarsa, yani her gün şunu yapacağım dediniz ve aksadı. Eğer zaten aksadığında bırakıyorsanız ve yapmamaya devam ediyorsanız artık en baştan mentalitenizde muhtemelen bir yanlışlık vardı. Yani her gün cime gideceğim dedin, 15 Ocak'ta gidemedin, 16'sında da gitmiyorsan büyük bir hata var. Bir kere ya da iki kere patlarsa, istediğin şeyi her gün devam ettiremiyorsan ya da her pazar yapacağım diyordun, yapamadıysan bir sonrakinde geri dönmen lazım. Çünkü eğer dönmüyorsan en baştan disipline değil de motivasyonla başladığın için bir hata yapmış oluyorsun. Yani neden peki böyle oluyor? Yani bu mentalite farklılığıyla nasıl düşünmeliydin? Yani koyduğunuz hedefler yanlış bir temel üzerine kurulu. Motivasyon. Motivasyonla başlamak nispeten kolay olabilir. Ama devam ettirmek imkansıza yakın diyebiliriz. 2 gün ya da 3 günlük planlarda, hedeflerde belki olabilir. Ama uzun vadeli şeye geçtiğiniz an motivasyon bütün değerini kaybediyor. Sizin koyduğunuz hedefleri bağlamanız gereken lokomotif disiplin, motivasyon değil. Aksi halde nasıl yeni yıl hedefleriniz önceki yıllarda gerçekleşmediyse bu yılda ve sonraki yıllarda da gerçekleşmeyecek. Motivasyonla yani başlansa dahi çok hızlı bir şekilde disipline geçirmeniz gerekiyor. Bunu böyle askere gitme örneğine benzetebilirsiniz. Ya birini düşünün mesela ya da siz olun. Çok istekli bir şekilde askere gidebilirsiniz. İşte o çok gerçekten koşa oynaya askere gidersiniz. Çok mutlu olursunuz. Ama daha kapıdan girdiğiniz an içerinin motivasyona değil disiplinine dönen bir yer olduğunu hemen görürsünüz. Size de hatırlatırlar. Çünkü öyle olması gerekiyor zaten. Askeriye uzun vadeli planlar yapan ve uzun vadeli bir şekilde disiplini sağlayan bir yer olduğu için, güvenliği sağlayan bir yer olduğu için anlık motivasyonla hareketlere izin vermediği gibi yani disipline ekstra bir önem verir. Çünkü uzun vadeli şeyler başarmanın tek yolu disiplin. Bu yüzden de yılbaşı hedefleriniz patlıyor. Neden? Şu yüzden. Yılbaşı dediğimiz kavram, yani gün diyelim ya da bizim insanlar olarak aslında uydurduğumuz, yani var ettiğimiz bir Soyut algı. Zaman kavramına dayanıyor. Aslında şöyle doğaya bakarsanız, şöyle bakın yani sağa sola. Burada herhangi bir şekilde bizim bir zaman algımız yok. Yani nasıl diyeyim, şunu demek istiyorum. Biraz da kamerayı alayım, interaktif bir video olsun. Yani böyle sağa sola göğe falan bakarak zamanı göremiyorsunuz. Güneş doğuyor, güneş batıyor, dünya döndüğü için. İşte yılın belli mevsimi soğuk oluyor, belli mevsimi sıcak oluyor. Biz diyoruz ki bunu bölelim 365'e, 12'ye, işte Romalılar bölmüş, ondan önce insanlar bölmüş, ondan sonra farklı takvimler de var. Güneş, ay. Planlama yapmamız, günleri saymamız, bazı hedefle, bazı işte kavramları daha iyi anlamamız için kolay olsun diyoruz. Ama siz buna fazla anlam yüklerseniz bu sefer bunun altında yatan bir şey olmadığı gerçeğiyle karşılaşıyorsunuz. Yani yeni yıl geldi, hedefe başladım. Ne oldu yani? Dünden farkı yok yeni yılın. 30 Aralık'ın 31 Aralık'tan, 10'da 1 Ocak'tan çok az farkı var. Yani 365. gün ya da 1. gün tamamen soyut kavramlar. Gerçek hayatta hiçbir bağı yok. Bu yüzden buna bel bağlamanız ve oradaki motivasyona kendinizi nasıl diyeyim yani o lokomotife bağlamanız kendini, motivasyon lokomotifine bağlamanız planınızı başarısız kıldı. Çünkü yani mesela 20-25 Aralık gibi de ya ben yeni yılda şunu yapacağım diye kendinize plan koyduğunuzda aslında o gün başlamanız gerekiyor. Çünkü disiplinle beraber ilerletebilirsiniz bunu. Yani sen 25 Aralık'ta ben yeni yılda diyet yapmaya başlayacağım diyorsan imkanı yok. Bakın imkanı yok. Tarih boyunca da imkanı olmamıştır. Diyetle başlayamazsın. Yani başlarsın ilk iki gün. Onu demek istemiyorum ama tamamlayamazsın. Her gün diyet yapamazsın. Çünkü yani 25 Aralık'ta o aklına geldiğinde seni başlatmayan şey neydi? Hadi belki o gece dedin ki bu gece son gece eğleneceğim ve yarın başlayacağım. Hadi belki o kabul. O bile büyük bir hata da. Bir hafta sonrasına, 4-5 gün sonrasına atmanın hiçbir gerekçesi yoktu ve başarısız oldu. Çünkü yani senin başlamak için motivasyonun vardı, değil mi? Yani başlamak için 25 Aralık'ta ya da 10 Aralık'ta yeni yılda yapacağım. Ya da mesela 5 Ocak'ta biraz geçmişti. Ama o motivasyonunu disipline çevirmedin. Bu da doğrudan senin hatan. Çünkü koyduğunuz hedef birçok şey olabilir. Kilo vermek, her gün ders çalışmak. İki temelden oluşuyor. Birisi başlamak, ikincisi devam ettirmek. Belki başlamaya fazla mana yükleyip onun yarısını, %50'sini kapsadığını düşünebilirsin. Öyle de olabilir, hiç fark etmez. Ama temel olay devam ettirebilmek. Çünkü bitirmek istiyorsan başlamayı motivasyonla halledebiliyorsun ama disiplinsiz bir şekilde bitiremiyorsun. Her gün kilo veremezsin 365 gün boyunca. İstediğin kiloya ulaşamayacaksın. İstediğin gibi her sabah erken kalkamayacaksın. Her gün cime gidemeyeceksin. İstediğin vücut neyse onu yapamayacaksın. Ya da ben mesela motivasyonla başladığım her gün video atma şeyini disipline yeteri kadar geçirememişim demek ki 15. günde battı. Bu aslında hayatınızın sadece yılbaşı hedefleri değil, kalan birçok şeyinde de geçerli. Yani ay başında şunu yapacağım, pazartesi günü diyete başlayacağım. Bu mesela meşhur bir yalandır değil mi? Yani pazartesi diyete başlayacağım. Başlayamazsın. Onu söylediğin an başlayabilirsin. Önemli olan bu fikirler, yani bu hususlar aklınıza geldiği an hemen bunu disipline nasıl bağlarım diye düşünebilmeniz. Motivasyonun var, sadece tarihi kendine bekleme süresi olarak koyuyorsun ama baktığın gibi bak etrafta. Bak burada yani zaman falan yok. Yani yukarıya bakınca tarih yazmadığı gibi denizden de saati göremiyorsun. O yüzden hayatın yılbaşı hedefi gibi hemen hemen her planında dediğim gibi çokça da tekrar ettim bu videoda. Çünkü bence çokça tekrar edilmesi gereken bir husus. Birçok farklı yerden birçok farklı kez bunu okusanız da duysanız da insan hep unutuyor ve motivasyonla bir şeyleri tamamlamaya çalışıyor ve patlıyor. Ama aslında hiç merak etmeyin, videonun bu kısmına kadar izlediyseniz eğer, yılbaşı hedefiniz battıysa ya da işte hedefinizi artık tamamlayamayacağınızı düşünüyorsanız hiç önemli değil.
İşte her gün diyet yapacağım diyordun, olmadı. Yarın tekrar başla. Pazartesi diyete başlayacağım diyordun. Pazartesi başlayamadın, gittin tatlı yedin. Salı günü tekrar başlayabilirsin. Her gün sabah 7'de kalkacağım diyordun. Daha ilk günden 12'de kalktın. Hiç önemli değil. Bir sonraki sabah kalkarsın. Ya da ben 15 gün video attım. 16. gün atamadım değil mi? Yani şimdi yeni günde tekrardan atmaya başlayacağım ve devam edeceğim. Yani günün sonunda 100. gün ya da bir yıllık hedef koyduysan 365. gün geldiğinde kimsenin umurunda değil birkaç günü kaçırmış olman. Zaten diğer insanlara bir yani hesap vermiyorsun ama kendin için de hiç önemsemeyeceksin, emin ol. Yıl bittiğinde yani 2025'te izliyorsan 31 Aralık 2025 geldiğinde 10 Ocak'ta ya da 5 Şubat'ta birkaç gün, bir hafta, hatta belki bütün Mart ayını kaçırmış olman hiç umurunda olmayacak. Çok mutlu olacaksın geri kalan zamanda tekrar başladığın için. O yüzden ben de mesela şimdi her gün bir YouTube videosu atma serime geri dönüyorum. Onu da izlemek isterseniz takip edebilirsiniz. İlk 15'ine de bakabilirsiniz. 7 Ocak'tan itibaren başlamıştım. Siz de eğer hedefiniz patladıysa bir noktada, yani başaramadıysanız, başarısızlığa uğradığını düşünüyorsanız yani hemen yarın tekrar başlayabilirsiniz. Bu videoda size bir mesaj olsun. Şu etrafı da göstereyim. Dediğim gibi hemen yarın tekrar başlayın ve o hedefinizi yerine getirin. Bu videoyu izlemeniz de size böyle bir ilham olsun yani ışık, işaret ne oluyorsa artık ne kabul ediyorsanız. Ve böylece yeni yıl hedeflerinizin patlamasının çok da önemli bir şey olmadığını, önemli olan olayı disipline bağlayıp birkaç gün belki motivasyonunuz yetmediği için bırakmak zorunda kalsanız bile hemen ertesi gün tekrar devam etmeniz gerektiği ve yolu yürüyüp günün sonunda da güzel bir taco restoranına varıp taco yemeniz gereksin ya da neyse. Bilmiyorum. Değerli Turizm, Cancun, Montreal, pardon Meksika'dan sundu.